Ashab-ı kiram efendilerimiz, Ya Resulallah, paslanan kalplerin cilası nedir diye sual ettiler. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, ölümü çok anmak ve Kur'an-ı Kerim'i okumaktır buyurdu. Ölümü unutmamak lazım. Hele hele bu zamanda e, hiç ummadığımız insanların ani kalp krizleriyle ya da kanser hastalıklarıyla, çeşitli hastalıklarla aramızdan ayrılmaları, vefat etmeleri gerçekten e, çok ibret alınası bir, bir durum. Yani artık eski o klasik ölüm şeyleri kalmadı yani. Eskiden ne oluyordu? Yaşlanıyorlardı, torun tömbelek derken yetmiş, seksen, doksan yaşında ölüp gidiyorlardı. Şimdi öyle değil. Şimdi öyle değil. Yani bir anda küt ölümler başladı. Allah'ım iman selametiyle çene kapınmayı nasip eylesin cümlemize. Amin. İşte insan ölümü unuttuğu zaman dünyaya dalıyor. Dünyaya dalınca da namazı bırakıyor, orucu bırakıyor, Kur'an'ı bırakıyor, ibadeti bırakıyor derken efendim dünyalık kazanç uğruna ömrünü heba ediyor. Ondan sonra bir de bakıyorsun son nefeste imansız öldü gitti. Ebedi cehenneme girdi. Eyvah eyvah, Allah muhafaza. Ölümü çok anmak ve Kur'an-ı Kerim'i okumaktır buyurdu. Müslüman bir kimse ibadete, zikrullah'a ve Kur'an'ı Kerim okumaya devam etmelidir. Çünkü kişi nasıl yaşarsa o hal üzere ölür. Nitekim anlatıldığına göre ömrünü Mevla'dan gafletle geçirmiş biri geçimini haşhaş satarak sağlarmış. Ölmek üzere iken kendisine La ilahe illallah, La ilahe illallah e, demesi telkin edildikçe e, bir demeti bir para, bir demeti bir para diye cevap veriyormuş. Onun için bazı evliya talebelerine bu kıssayı anlatır ve kelime-i şehadeti çokça söyleyiniz ki o söz üzere ölesiniz.
Nitekim bu adam hayatı boyunca söylediği kelimelerle ölmüştür derlerdi. Hasılı kişi hayatta ne ile çok meşgul olmuşsa o hal üzere ölür, öldüğü hal ile de diriltilir buyurulmuş. Şimdi de bir maç hastalığı, aman Allah, bir maç hastalığı aldı gidiyor. Artık son nefeste onlar da gol attı mı benim takım mı derler, ne derler. Sultanımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. Nerede maç, hemen oradan kaç, ahirette kalırsın aç. Ne muazzam bir söz. Ramazan geldi efendim. Yani her saniyesi çok kıymetli. İbadetler yedi yüze bine katlanıyor. Adam bir maça bakacağım diyor. Camiye gitmiyor, teravih namazına gitmiyor. Aman Allah'ım, aman. Allah'ım uyanabilmeyi nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizi ehl-i sünnet vel cemaat itikad üzere ruhumuzu teslim etmeyi nasip eylesin. Amin. İşte Allah dostlarından Abdülbaki Hazretleri'nin bir sözü olması lazım. E, kalp bir çocuk gibidir. Ona neyi söyletirsen o onu anar. Dolayısıyla tarikat derslerinde e, hep her gün değil mi virt var, zikir virdi var. Beş bin kere efendim Allah Allah. Bazılarında beş bin kere La ilahe illallah zikri vardır. Her gün beş bin kere. E şimdi insan her gün beş bin kere La ilahe illallah derse, Allah Allah derse bu kalp ne yapar? Artık buna alışır. Bu kişi de son nefesinde ölürken kolay bir şekilde La ilahe illallah der, Allah Allah der. İmanlı ölür Allah'ın izniyle. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize son nefeste imanlı ölmeyi nasip eylesin. Bütün, bütün hedeflerimizin başında imanlı ölmek olmalıdır kardeşlerim. Şimdi çarşılar, pazarlar, her taraf sanki Ramazan yok gibi. Millet açıktan yemeler, içmeler, ha ha hi hi. Geçen hastanenin önünden gidiyorum. Sigara içen, çay içen, yemek yiyen, Nasıl olacak bilmiyorum. Böyle iman kurtul- kurtarılmaz ki. Bir tane, bu hep anlatılır Efendi Hazretlerimizin e, hikmetli sözlerinde de gördüm. Müslüman olmayan efendim bir kişi çocuğu Ramazan ayında elinde yiyecekle çıkmış efendim. Bunu babası görünce buna bir tane tokadı çarpmış. Sen e, Müslümanların Ramazan ayı olduğunu, oruç tuttuğunu bilmiyor musun diyerek çocuğunu azarlamış. Efendim e, bu saygısından dolayı, bu hürmetinden dolayı bu kişiye Allahu Teala e, hidayet nasip etmiş, imanlı ölmüş. Hal böyleyken efendim sen tutup da Müslüman olduğun halde gavurları, dinsiz imansızları zaten boş ver. Adamın bir imanı yok, bir değeri yok yani. Orman kanunu, ye iç yat hayvan gibi. Yani bunlar mevzu bahis değil zaten ama hem Müslüman olacaksın hem de açıktan yemeler, içmeler, sigara tüttürmeler bu, bu çok çok acayip bir günah. Sen şimdi bak, gavur Ramazan ayında oruca hürmet ediyor. Allahu Teala ona iman nasip ediyor. Sen de Müslümanım deyip e, namaz yok, abdest yok, Ramazan'da da açıktan sigara tüttür. Sana bu iman nasip olmaz. Yani imanla ölmen çok zor, çok çok çok. İmansız öldün gittin. Ebedi cehenneme girdin. En azılı kafirlerle yanmak var. Bir daha çıkmak da yok. E neye yaradı? Niye şu serin havalarda on üç saat oruç, sabah altıda imsak atıyor. Kahvaltı yapmış gibi. Yani bir dal sigaraya sattın Allahu Teala'yı. Ah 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 Allah'ım uyanabilmeyi nasip eylesin. Dünyaya bunu bunun için geldik. Allah'a ibadet etmek için geldik ama maalesef, maalesef, maalesef sanki hiç ölüm yok gibi yaşıyoruz. Geçen bir kardeşimiz otuz dokuz yaşında sapsağlam adam. Bir hastalandı, nezle, grip, öksürük, hastane. Ondan sonra e, beyaz kan eksikliği falan derken öldü gitti. Allah rahmet eylesin. Üç tane çocuk.
Ya dünya böyle bir yer ya. Ne gençliğine güven, efendim ne parana, ne çoluğuna, ne çocuğuna, hiçbir şeyine güvenme. Allah'a güven. İbadet üzere ol. Allah'ı zikret, Kur'an oku, camiye git, ilim meclislerine, sohbetlere git. Allah'ın dostlarını sev, onların meclislerine git. Allah diyenleri sev. Efendim, mukaddesata hürmet eden mukaddesat olur buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Bir insan utanmadan nasıl açıktan oruç yer ya? Bu ne biçim bir iş ya? Allah Allah, Allah Allah, Allah'ım ya Rabbi. Bu hale düşmekten muhafaza eyle. Düşenler de sen ölmeden uyandır ya Rabbi. Bir adam cehenneme gitse sevinir miyiz ya Rabbi? Onları da bizi de kurtar ya Rabbi. Amin.